Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kuşadası Ege Mahallesi'ndeyiz ve burada çok güzel bir çatı dubleksi tanıtmaya geldim sizlere. Çatı dubleksimiz 4 oda bir salondan oluşuyor ve burada doğalgazımız var. Hem yaz ayları hem kış ayları burada yaşayabilirsiniz. Çok merkezi bir lokasyonda yer alıyor projemiz ve burada sitemizde çok güzel özelliklerimiz var. Sitemizin özelliklerinden birisi araç otoparkının olması, arkamda görmüş olduğunuz gibi açık havuzumuzun olması, çocuk havuzunun olması ve ayrıca burada kapalı alanlarımız var. Yani hamam var burada, sauna var, buhar odası var. Çok güzel alanlarımız var ve burası izolasyonlu bir yer. Yani ses izolasyonundan yana herhangi bir problemimiz yok.
강남스타일. 강남스타일. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자.
Çok güzel bir daire. Şimdi bu güzel dubleks dairemizi birlikte tanıyalım. Çatı dubleks dairemizin tam şu an giriş kısmına geldik. Burada bir siyah renklerde çelik kapımız tercih edilmiş ve hemen arka kısmında ise burada bir portmantomuz var. Yine anahtarlarınızı koyabilmeniz için de şurada şöyle bir küçük bir çekmece düşünülmüş. Audio'nun akıllı ev sistemi burada yer alıyor. Siz uzaktayken bile evinizi kontrol edebilirsiniz. Ve koridora doğru geldiğim zaman hemen benim sol kısmında buradan başlamak istiyorum. Sonra şu şekilde O olarak devam edelim. Burada zemin katta bir tuvalet ve bir duş alanımız var. Genel bir duş alanımız burası. Gelen misafirleriniz de burayı kullanabilir.
Ve bu arada burada zeminde iki tane yatak odamız var. Üst katta iki yatak odamız daha var. Burada zeminde birinci yatak odamızda yerlere baktığım zaman laminat parke tercih edildiğini görebiliyorum. Buradaki penceremizden zeytin ağaçlarının olduğu yere, yani ön kısmımızı, manzaramızda görebildiğimi sizlere ifade etmek istiyorum. Hemen bunun ön kısmında burada bir tabii ki bir mutfağımız var. Mutfak ayrı bir bölümde yer almış. Yani burada ne açık bir mutfak ne tamamıyla kapalı bir mutfak ama isterseniz buraya bir kapı yaptırarak kapalı mutfağa da çevirebilme imkanınız da burada bulunuyor. Mutfağımız güzel, benim hoşuma gitti çünkü oldukça geniş bir alanda. Karşı tarafında bir evyemiz var. Şu şekilde çekmeli bir, burada bir bataryamız bulunuyor ve tezgahımıza baktığımız zaman koyu renklerde tercih edilmiş. Hemen şurada prizlerimizi görebiliyoruz. 2-4 tane prizimiz var burada ve burada bu kısımda ise bir ocak yeri tercih edilmiş. Üst dolaplarımızın rengi böyle ahşap renklerinde, alt dolaplarımız ise daha böyle açık renklerde tercih edilmiş ve çekmecelerimiz de kaşıklığımız da bu bölümde yer alıyor. Karşı tarafında burada bir penceremiz var. Yine ön kısmındaki bahçe alanını görebiliyoruz. Ve burada doğalgaz kombi yerimiz var. Bu evimizde yerden ısıtma sistemi olduğu için de kombiyi buraya takarak kış aylarında bile burada yaşayabilirsiniz. Merkezi elektrikli süpürge sistemi olduğu için de cihazı da bu bölümde yer almış ve aynı zamanda içerisinde de yerden ısıtma sisteminin kontrol merkezi de burada yer alıyor. Hemen şu şekilde gösterelim sizlere. Şurada elektrikli süpürgemizin beyni yer alıyor. Karşımda yerden ısıtmanın kolektörleri, üst kısmında ise burada doğalgaz borumuz da burada yer almış. Şimdi salonumuza doğru geçelim. Geçmeden önce tabii ki burada buzdolabı yerimiz, fırın ve bu kısımda ise mikrodalga yeri düşünülmüş. Bu bölümde cam kapaklı, içerisi cam raflı burada ve led ışıklı bir dolabımız da bulunuyor. Hemen alt kısmında da şu şekilde bölmelerimizde yer almış. Koridora doğru geldiğim zaman burada salon alanımız var. Salonumuzdan baktığım zaman ön kısmımız komple açık ve ferah olduğunu görebiliyorum. Hem şehir manzarası hem de dağ manzarasını görebiliyorum. Bu cephemizde komple boydan cam olduğu için de oldukça evin içerisine bir ferahlık katmış. Yani burayı isterseniz bu bölüme yemek masanızı da koyabilirsiniz. Ve karşı kısmında bir televizyon ünitesi yeri var. Burada oldukça yüksek bir tavanımız var. Ev zaten inanılmaz derecede ferah ve televizyonunuzu da buraya monte edebilirsiniz. Ya da isterseniz buraya güzel bir televizyon ünitesi de yaptırabilirsiniz. Yerlerde açık renklerde 60'a 120 seramikler tercih edilmiş. Kapı pencerelerimiz görmüş olduğunuz gibi alüminyum olarak düşünülmüş. Ön tarafta bir balkonumuz var. Balkondan biraz önce söylemiş olduğum gibi Ön tarafımızdaki yeşil alanı, zeytinliği görebiliyoruz. Hatta zeytinler şu an zeytin ağaçlarının üzerinde siyah siyah zeytinleri de görebiliyorum. Oldukça böyle verimli bir ağaç galiba. Çünkü simsiyah burada bayağı bir üzerinde zeytinler de görünüyor. Bu projemizde şöyle göstermek istiyorum. Dış cephelerde kaplamamız bulunuyor. Bir önceki videomda söylemiştim. 2+1 çekmiştim bu projemizde. Videonun sonuna koyacağım öneri olarak. Onu da izleyebilirsiniz. Orada da anlatmıştım. Burada dış cephede mekanik kaplama seramikler tercih edildiği için dış cephelerde herhangi bir masraf uzun yıllar boyunca hiç yapmayacaksınız. Ve buradan da şehir merkezindeki dağı görebiliyoruz. Ve buradan böyle hani manzara var diyemem ama çok kısmi olarak en azından o günkü havanın şartlarını görebileceğiniz kadar denizi buradan görebiliyoruz. Tabii gözle daha güzel görünüyor. Hani çok küçük bir manzara da olsa hani deniz o gün mavi mi ya da hava böyle kapalı olduğu zaman daha böyle gri görünür. Yani veya dalgalı mı değil mi buradan havanın durumunu da görebilirsiniz. Özellikle böyle balık tutmaya falan gidecekseniz hava durumunu da buradan böyle gözünüzle görüp öyle gitmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi zemin katta bir yatak odamız var. Bu arada bu projemizde size söylemiştim, çok güzel alanlarımız var. Hatta o alanlara böyle ek görüntülerini çektim. Tabii şu anda tam tamamlanmadı. Yani eksiklerimiz var. Çünkü projemiz şu anda bitmek üzere. Yani burada yaşam başladı. Ama ufak tefek eksiklerimiz var. Hamam ve sauna alanları da tamamlanmak üzere. Orada çok güzel özelliklerimiz var. Yani bu projeden bir ev sahibi olduğunuz zaman sitemizdeki bu özellikleri de ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii hamam var, sauna var, buhar odası var. Çok güzel alanlarımız orada bizleri karşılıyor ve kapalı havuzumuz var. Bunları da dediğim gibi ev aldığınız zaman bu imkanlardan yararlanabiliyorsunuz. Yine bu katımızda bir odamız daha var. Diğer odanın simetrik olarak tersi burası. Şimdi üst katımızda iki tane farklı bir yatak odası var. Orayı sizlere göstermek istiyorum. Oraya geçmeden önce merdiven altımızda şu şekilde bir depolama alanımız var. Hep böyle fazlalık eşyalarımızı düşünürüz. Nereye koysak, nereye koysak. Burada evimiz geniş olduğu için, büyük olduğu için burada depolayabilirsiniz. Ve bu evimiz toplamda 235 metrekare kullanım alanına sahip. 207 metrekarede net kullanım alanına bu dairemiz sahip. Şimdi bu dubleks dairemizin üst katına çıkalım. Üst katımıza doğru çıkıyoruz. Burada bir koridor alanımız var ve sol tarafında çamaşır yıkama ve kurutma makinesi için planlanan burada bir alanımız bulunuyor. Burası da oldukça geniş. Hemen şöyle göstereyim. İki elimi açtığım zaman şöyle değemiyorum. Yani oldukça burada mesafemiz var. Yaklaşık olarak da herhalde 2 metre falan mesafemiz burada bulunuyor. Ve burada hemen karşı kısmında bir yatak odamız var. İçerisine doğru geçmeden önce şurada elektrikli merkezi süpürge sistemi var. Aşağıda sizlere bahsetmiştim. Burada da bu katı temizlemeniz için bir yeri de burada bulunuyor. Hemen buradan devam edelim.
Karşı tarafında oldukça büyük bir odamız var. Bu evin metrekaresini sizlere söylemiştim zaten. 235 metrekare brüt kullanım alanımız var. Ve 207 metrekare net kullanım alanımız olduğu için oldukça görüyorsunuz büyük bir ev burası. Hatta bazen insan düşünüyor acaba hani oturduğum yerden buraya falan mı gelsem, ben mi alsam diye. Ama tabii yani ben tek başıma yaşıyorum. Tek başına da herhalde bu evin temizliği olsun, bakımı olsun biraz zor olabilir. Böyle 2, 3, 4 kişi yaşıyorsanız ya da kalabalık aileyseniz bu ev size göre olabilir. Bu eve sahip olmak için telefon numaramdan beni arayabilirsiniz. Ve bu odamızın içerisinde bir tuvalet ve bir duş alanımız var. İçeriye doğru girdiğimde hemen karşımda bir lavabomuz var. Yan tarafında gömme rezervuarlı bir tuvaleti ve tam karşımda ise bir duş yerimiz var. Ve burada toplamda 3 tane duş alanımız var. 3 tane tuvaletimiz var. Yani oldukça böyle kalabalık aileler için ideal bir ev olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer yatak odamıza geldik. Yine bu yatak odamız da gerçekten çok büyük. Alt kattaki yatak odalarını misafir odası olarak düşünebilirsiniz. Bu katı da kendinize ayırabilirsiniz. Çünkü hem buraya yatağınızı koyun, hem oturma grubunuzu koyun. Koşu bandınız falan varsa onu bile koyabilirsiniz. Ya da bir odasını böyle spor salonuna falan çevirebilirsiniz. Yani oldukça hani gerçekten çok geniş bir ev, benim hoşuma gitti. Ve burada bir tuvalet ve bir duş alanımız bulunuyor. Yine aynı şekilde ve duvarlarda ve yerlerde seramikler tercih edilmiş. 60'a 120 olarak bunlar düşünülmüş. Yine detaya girmek istemiyorum. Biraz önceki anlatmış olduğum duş gibi. Bu kısımda ise bir camımız var. Yani burada duş alırken eşiniz sizi izleyebilir. Böyle bir durumumuz var. Şurada saydam bir camımız var. Ama tabii siz bundan eğer ki rahatsız olursanız burayı da böyle kaplamalar var. Bunu da kaplayabilirsiniz. Yani dışarıdan içerisi, içeriden de dışarısı görünmez. Ya da böyle perde gibi şeyler yapabilirsiniz. Ya da mesela içeriden dışarısı görünen böyle uygulamalar var. Siz içerideyken dışarıyı da görebilirsiniz. Dışarıdan içerisi görünmüyor tabii ki. Burada yine bir depolama alanımız var. Böyle fazlalık eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Hatta yerden ısıtma sisteminin de kontrol merkezi şurada dolabın içerisinde yer almış. Yani fazlalık eşyalarınızı da burada barındırabilirsiniz. Burada yerlerde de laminat parke tercih edilmiş ve burada da bir penceremiz var. Penceremizde tabii ki alüminyum çift cam ve içerisinde de gazlı bir cam bu. Yani oldukça maliyetli ürünler bunlar. Bu eve sahip olmak için ne yapıyoruz? Telefon numaramdan beni arayabilirsiniz. Bu evin fiyatına da internet sitem modernada.com üzerinden ya da açıklamalara ya da yorumlara bırakmış olduğum linke tıklayarak bu evin fiyatına ulaşabilirsiniz. Bir önceki çekmiş olduğum bu sitedeki 2+1 daireyi izlemeyi ihmal etmeyin. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.